Biliyor musunuz?
You know what? I never noticed this, but my pet bat has the same number of fingers as my pet alligator.
Evcil yarasamın parmak sayısı evcil timsahımla aynıymış. Ne büyük bir tesadüf değil mi?
Isn't that a quinky dink?
Darwin'in teorisi için kullandığı ana argümanlardan biri birbirinden çok farklı hayvanlar arasındaki bu tuhaf benzerlikti.
One of the main arguments Darwin used for his theory was that of homology, these odd similarities between very different animals.
Birbirleriyle alakasızken neden bu kadar benzer olsunlar ki?
Why would they be so similar unless they were related? And this does make sense. After all, take siblings.
Oldukça benzer görünen bu kardeşler düşünüldüğünde kulağa mantıklı geliyor.
They look pretty similar. They're closely related.
Sonra kuzenleri ele alalım derken amcaları, dayıları, sonra da eski ev arkadaşını ya da aşağı sokakta ulan biz nasıl oluştuk diye soran garip adamı ele alalım.
Then take cousins or third uncles or former roommates, or that weird guy down the street who's always going on about how he's a real human, but you're pretty sure he's just a stack of goblins in a trench coat.
Aslında sondakinin trench coat giymiş bir evrimci olduğundan eminsinizdir.
You can't fool me, I'm onto you. Anywho, Darwin wasn't the first one to notice this, but he did harness it as a central proof in the origin of species.
Her kimse artık. Homolojiyi ilk fark eden Darwin değildi ama bunu türlerin kökeninde ana bir kanıt olarak kullandı.
It's to this day used as great evidence for evolution, but is it really?
Bugüne kadar evrim için büyük bir kanıt olarak kullanıldı ama gerçekten öyle mi? Şimdi uzun lafın kısasında.
Here's the story.
Dikkatli gözlemciler çok farklı canlıların çok benzer parçalara sahip olduğunu fark ettiler.
Careful observers for a long time have noticed that very different creatures have very similar bits.
Bu tür fikirler Aristo'ya kadar uzanır.
These sorts of ideas date all the way back to Aristotle. If we fast forward to the 1800s, anatomist Sir Richard Owen coined a term for these observations, homology.
1800'lere hızla gidersek anatomist Sir Richard Owen bu gözlemler için homoloji terimini icat etti. Bu adama bir bak, bir kolu var, kemikle başlar, ardından iki kemik ve ardından bilekler ve parmaklar ve bir sürü eklem.
Take a look at this guy. He's got an arm that starts with one bone, followed by two bones, and then lots of tiny bones for the rest of the fingers and whatnot.
Bir şeyler kapmak ve beşlik çakmak için harika.
Great for grabbing stuff and high-fiving. Whales and dogs have basically the same structure, but they're not so good at those things.
Balinalar ve köpekler temelde aynı yapıya sahiptir ancak beşlik çakmak konusunda pek iyi değiller. Neden dünyada durum böyle?
Why in the world would that be the case?
Darwin'den önce biyologlar tasarımdan bahsediyorlardı.
Before Darwin, biologists chalked this up to common design.
Tıpkı bir ressamın belirli bir stile sahip olması ve birçok eserinde sevdiği benzer renkleri veya temaları yeniden kullanması gibi.
Just like a painter has a particular style and reuses similar colors or themes that he likes across a lot of his work, so the thinking went, similarities in animal design pointed to a common designer.
Yani benzerlikler ve hayvan tasarımları ortak bir tasarımcıya işaret ediyordu.
A few years later, along comes Darwin, and he figured that these structural similarities were important evidence for his theory of evolution.
Birkaç yıl sonra Darwin geldi ve bu benzerliklerin yani homolojinin kendi evrim teorisi için önemli bir delil olduğunu düşündü.
So, rather than a common designer, he instead credited common ancestry.
Ortak bir tasarımcı fikri yerine ortak bir ata fikrini ortaya attı. Peki tüm bu benzerlikler için doğru açıklama hangisi?
But which is the proper explanation for these obvious similarities?
Evrimci biyolog Tim Berra.
Interbiologist Tim Barra. Guys, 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 I've got a really good illustration.
Dostum, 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 bu soruyu tamamen ortadan kaldıracak gerçekten iyi bir örneğim var.
It'll totally put this question to bed. If you look at a 1953 Corvette and compare it to the latest model, only the most general resemblances are evident.
53 model bir Corvette'i son modeliyle kıyaslarsanız sadece ana özellikleri benzerdir. Ancak 53 ve 54 model Corvette'i kıyaslarsanız ardından 54, 55 ve diğerlerini yan yana koyarsanız değişikliklerle türeyiş son derece belirgindir.
But if you compare a 53 or 54 side by side, and so on, the descent with modification is overwhelmingly obvious. The evidence is so solid and comprehensive that it can't be denied by reason.
Kanıtlar o kadar sağlam ve ayrıntılıdır ki akıllı bir insan tarafından asla inkar edilemez.
And using this analogy, Dr.
Berra bu benzetmeyi kullanarak aslında kastettiğinin tam tersini ortaya koymaktadır.
Barra actually demonstrates precisely the opposite of what he intended. Here's why.
İşte nedeni, birbirine oldukça benzeyen yapıların peşi sıra gelmesi bile ortak bir atayı gerektirmez.
A succession of even very similar forms doesn't demand common descent. It could, in this case it does, instead point to a common designer.
Ki bu tam da bu örnekte olduğu gibi ortak bir tasarımcıya işaret eder.
These guys, engineers at Chevy.
Bu adamlar Chevy'deki mühendisler. Bu akıllı tasarımcılar nesneleri istedikleri gibi yeniden kullanmakta özgürdür.
Intelligent agents are free to reuse things however they want. Just like using the same password, FluffyBunny123, for everything I do online.
Tıpkı tüm siteler için çılgın Kovboy 18 şifresini kullanman gibi.
So the question remains open, is homology due to common design or common descent?
Sorumuz hala ortada. Benzerlik, homoloji ortak bir tasarımdan mı yoksa ortak atadan mı geliyor?
Because the argument was so central to Darwin's case, his followers eliminated the question by simply redefining the word from simple similarity to mean similarity due to common ancestry.
Homoloji Darwin'in fikrinde çok merkezi bir öneme sahip olduğundan takipçileri homolojinin tanımını basit benzerlik olarak değil de ortak atadan kaynaklı benzerlik olarak değiştirerek bu soruyu ortadan kaldırdılar.
They baked Darwinism into the definition of the word.
Darwinizmi kelimenin tanımına eklediler.
Homology now typically means similarity due to common ancestry.
Homoloji artık ortak atadan kaynaklı benzerlik anlamına gelmektedir.
It's a clever way to end an argument if you can get away with it, but for anybody paying attention, it's a baldly stupid one.
Bir tartışmayı haklı bitirmenin en kurnazca yolu. Fakat dikkatli olanlar için oldukça kel alaka bir durum. Ortak ata diyoruz çünkü ortak ata var.
Common ancestry because common ancestry.
Oyuncumuza ceza puanı veriyoruz.
We got a flag on the play, circular reasoning, illegal use of logic, 5-yard penalty, repeat the fourth grade.
Döngüsel akıl yürütme, kural dışı mantık kullanımı, ilkokulu tekrar okuma cezası. Hadi ama hiçbir ciddi biyolog bu hatayı yapamaz.
Oh, come on, no serious biologist could possibly make that mistake. Nobody defines homology that way and then uses it as evidence for evolution.
Kimse homolojiyi bu şekilde tanımlayıp sonra da onu evrimin delili olarak kullanmıyor.
Come on, people couldn't possibly be that.
Hadi ama millet bu kadar aptal olamaz. Döngüsel akıl yürütme birçok YouTube videosunda, lise ve hatta üniversite düzeyindeki ders kitaplarında hala düzenli olarak kullanılmaktadır.
The circular argumentation is still regularly used in high school, even college level textbooks, and many YouTube videos. The surprising thing is that many otherwise very smart people didn't realize this.
Şaşırtıcı olan şey normalde çok akıllı olan birçok insanın bunu fark etmemesi. Ancak her geçen gün daha fazla insan bu problemi anlıyor.
However, more and more people are seeing the problem for what it is.
Peki bu sorunu çözmek ve kısır döngüden kaçmak için seçenekler neler?
So what are the options in trying to solve this problem and escape the vicious circularity?
Homoloji kavramını yeniden tanımlamadaki başarılarını gören bazıları, döngüsel akıl yürütme kavramını da yeniden tanımlamaya çalışıyor.
Seeing their success at redefining homology, some try to redefine circular reasoning too.
Ha, tamam, bunu buraya bakalım, şöyle yapalım.
Huh, all right, let's see here. Whoa, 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 it's not circular reasoning.
Bu döngüsel bir akıl yürütme değil, buna reciprocal elimination diyelim.
Let's call it reciprocal illumination.
Bir terimi allayıp pullamak aslında meseleyi değiştirmez.
Fancying up a term doesn't really change the argument.
Pizza mı sipariş ettin sen?
Did you order a pizza? I told you I'm making meatloaf.
Köfte yapacağımı sana söylemiştim.
Oh, this isn't pizza, it's an elliptical caloric transmission device.
Aa, bu pizza değil ki, bu eliptik bir kalori iletim cihazı. Ha tamam o zaman.
Oh, okay. Wait a second.
Hey, bir saniye bekle.
Other attempts were made to escape the circularity, but they had to give up on homology as evidence.
Döngüsellikten kaçmak için başka girişimlerde bulundular. Ancak kanıt olarak homolojiden vazgeçmek zorunda kaldılar ve bunun yerine ortak ataya ilişkin başka kanıtlara yöneldiler.
And instead, they looked to other lines of evidence for common ancestry, namely DNA.
Mesela DNA. Göz kararı bir şeye karar vermek zaten çok öznel bir şeydi.
Eyeballing bones is a bit subjective anyway. It's kind of like trying to guess what someone's thinking by looking at their face.
Bu birinin yüzüne bakarak ne düşündüğünü tahmin etmeye çalışmak gibi bir şey.
Oh wow, I wonder why he looks so sad.
Neden bu kadar üzgün olduğunu merak ediyorum.
You think somebody died? It's hit or miss.
Birinin öldüğünü mü düşünüyorsun? Tahminin tutar ya da tutmaz ama günlüğünü okuyarak olayı daha derinlemesine incelerseniz olup biteni çok daha net bir şekilde anlayabilirsiniz.
But if you could look deeper by, say, reading his diary, you'd be able to see what's going on with far more precision.
Sevgili günlük, bugün köşedeki dönerciden dürüm sipariş etme günümdü.
Dear diary, today was all-you-can-eat Taco Tuesday and I forgot to wear my stretchy pants.
Dürümü sipariş ettim ama içine turşu koymayı unutmuşlar.
I could only eat 7 tacos and they forgot to add extra guac. This day couldn't get any worse.
Bugün hayatımın en kötü günü. Bu bilim adamlarının DNA dizilimini yaparken yaptığı şeyin hemen hemen aynısı.
This is pretty much exactly what scientists do when sequencing DNA. They're able to move to the more objective realm of cold, hard numbers.
Halbuki net sayılar aracılığıyla duruma daha nesnel bakabilirler. Farklı canlıların DNA'sına bakarsanız temel kural ne kadar benzerse o kadar yakından ilişkili olduğu ve bunun tam tersi.
If you look at different creatures' DNA, the rule of thumb is the more similar, the more closely related, and vice versa. Biologists expected to see a gradual branching path of DNA mutations from species to species, and they did find some success.
Biyologlar DNA mutasyonlarının türlerden türlere kademeli olarak dallanan bir yolunu görmeyi bekliyorlardı ve bir miktar başarı da yakaladılar.
Take, for instance, this little guy.
Mesela şu küçük çocuğu ele alalım. Sitokrom C adı verilen bir gen.
He's a gene called cytochrome C.
Onun bir versiyonu süper yakışıklı ve güzel olan sizde, şempanzelerde, köpeklerde, güvelerde ve hatta mayalarda bile var.
You can find a version of him in such places as your handsome or beautiful self, chimpanzees, dogs, goats, even yeast. He's one of the most commonly sequenced portions of DNA, so it's a great test case to see if the similarities hold up and point toward common ancestry.
Sitokrom C DNA dizisinde bulunan en yaygın genetik kodlardan biri. Dolayısıyla benzerliklerin devam edip etmediğini ve ortak ataya işaret edip etmediğini görmek için harika bir test örneği.
So, if we compare your cute little cytochrome C to this ugly, hairy chimpanzee cytochrome C, they look exactly alike.
Mesela sizin sevimli küçük sitokrom C'nizi bu çirkin tüylü şempanze sitokrom C'si ile kıyaslarsak tamamen birbirine benziyorlar.
Weird.
Garip.
With dogs, there's about 90% similarity, moths, about two-thirds similar, and yeast, only about half similarity.
Köpeklerde %90 civarında benzerlik var, güvelerde 3'te 2 benzerlik, mayalarda ise %50 benzerlik.
Wow, just what we expected.
Vay, tam da beklediğimiz gibi bu sonuçlar ortak ataya dair gerçekten güçlü bir kanıt olmalı.
These results must be really strong evidence of common ancestry. <laughs> Whoa, no! Who let you up here?
Hayır, buraya girmene kim izin verdi?
Shoo! Get out of here!
Şşş, defol buradan.
Meet cytochrome B. He's a lot like C, except he likes to throw monkey wrenches into Darwin's expectations.
Sitokrom B ile tanışın. C'ye çok benziyor. Tek farkı Darwin'in beklentilerini alt üst etmesi.
He's just one example of many.
O pek çok örnekten sadece biri.
If Darwinism is true, we should be able to construct a reasonably consistent family tree pretty much no matter what genes we compare.
Eğer Darwinizm doğruysa hangi genleri karşılaştırırsak karşılaştıralım oldukça tutarlı bir aile ağacı oluşturabilmemiz gerekir.
But that's far from the case.
Ama bu gerçeklikten çok uzak.
In reality, Using genes like cytochrome C as evidence for common ancestry is just a good example of molecular cherry picking.
Gerçekte cytochrome C gibi genleri ortak ata kanıtı olarak kullanmak, işine geleni seçmenin iyi bir örneği. Seçtikleri genlere bağlı olarak biyologlar son derece farklı atalar ve çelişkili yaşam ağaçlarıyla karşılaşacaklardır.
Depending on what genes are used, biologists will come up with wildly different ancestry and contradictory trees of life.
Farklı hayvanların cytochrome B genlerini karşılaştıran bilim insanları, kedilerin ve balinaların primat kulübünde yer aldığını, zavallı küçük tarsiyerlerin ise bu kulüpten dışarı atıldığını gördüler.
Comparing different animals' cytochrome B genes, scientists found cats and whales cavorting in the primate club, taking poor little cute little tarsiers out for the cold, frogs and birds and fish carrying on together in their own strange little group, and even sea urchins masquerading as chordates.
Kurbağalar, kuşlar ve balıklar kendi garip küçük gruplarında birlikteler ve hatta kordalılar gibi davranan deniz kestaneleri bile bu tuhaf grupta görünüyor. Görünen o ki moleküler kanıtlar homolojiyi desteklemek için çok az şey yapıyor ve bu durum bu alanda çalışan umutlu evrimci biyologlar için büyük bir hayal kırıklığı.
Molecular evidence, as it turns out, does very little to support homology. It's basically a big wet blanket for the hopeful biologists who study the field. So, homology can't be used as evidence for evolution because it assumes the very thing it's trying to prove.
Homoloji kanıtlamaya çalıştığı her şeyi varsaydığı için evrimin kanıtı olarak kullanılamaz.
And when biologists try to fix it by pointing to DNA or other areas, it only further undermines the case.
Biyologlar bu durumu DNA'ya veya başka alanlara işaret ederek düzeltmeye çalıştıklarında ise her şeyi daha da çıkmaza sokmaktalar.
Now, to be fair, doing away with homology doesn't necessarily disprove Darwinism, but it is illustrative of the kind of lazy thinking that's common among many Darwinists.
Adil olmak gerekirse tek başına homolojiyi açıklamak Darwinizmi çürütmek anlamına gelmez. Fakat bu durum birçok Darwinistin arasında yaygın olan tembel düşünce tarzının bir örneğini gösteriyor bize.
Bad arguments will simply get passed on uncritically.
Kötü argümanlar eleştirilmeden aktarılıyor.
All homology proves is that scientists are just like everyone else, and we can be uncritical of things that we want to believe.
Homolojinin kanıtladığı diğer şey bilim adamlarının da herkes gibi insan olduğu ve inanmak istedikleri şeye karşı eleştiriye kapalı olabildikleri.
But what about all the other lines of evidence? We've got biogeography, embryology, antibiotic resistance, whale evolution, even vestigial organs for crying out loud.
Peki ya diğer tüm sözde deliller? Biyocoğrafya, embriyoloji, antibiyotik direnci, balina evrimi, körelmiş organlarımız?
Is this kind of lazy thinking when dealing with evidence for evolution a one-off mistake in biology, or is it more pervasive?
Evrime delil oluşturmaya çalışırken ortaya çıkan bu akıl tutulması sadece homolojide mi var yoksa diğer tüm sözde delillerde de var mı?
That's a great question for another video.
Bu başka bir video için harika bir soru.